Evet. Yeni bir N P C ile karşınızdayız. Bu N P C'miz Dyrad. Şimdi bu N P C'mizi kesmek için, şey, çağırmak için ne gerekir? Ondan bahsedelim. Bu N P C'miz önce ya King Slime keseceksiniz. King Slime, yani bu slime şey var ya, top. Onu kesmeniz gerekiyor. Ya da Ball of Flesh'i kesmeniz gerekiyor. Yoksa bu N P C yanınıza gelmez. Boş boşuna uğraşmayın. Şimdi bu N P C'nin özelliklerinden bahsedelim. Bu N P C'de şöyle bir şey var. Mesela burada Corruption'ım var ya benim. Ya da Hollow'um var. Bu ileride gelir Hardmode'dan sonra. Corruption sürekli böyle yayılıyor. Veba gibi. Sürekli her yere yayılır böyle. Bu, bu bütün her yeri kaplayacak en sonunda. Buna tıklayıp ne kadar ilerlediğini görebilirsiniz. Mesela bakın. yüzde on beş Hollow, yüzde on iki Corruption. Yani dünyamın anasını ağlatıyor gibi bir şey oluyor. Onun dışında bakın. Marketi açtığımızda bu reisimiz ne satar? Bu reisimizi şey gibi düşünün. Çiftçi. Bakın mesela powder çıkar. Onu size sonra açıklayacağım ne olduğunu. Şimdi ona gerek yok. Başka bir N P C'de açıklayacağım. Mesela toprak sedi yani. Toprağa böyle şey yapıyorsunuz. Yeşil yapıyorsunuz. Onun dışında duvar, duvar işte nasıl diyeyim? Bitki duvarı. Ondan sonra bildiğimiz sunflower, ayçiçeği, mıçeği, tohum, pumpkin. Bakın bu N P C'de en önemli şey pumpkin. Bu pumpkin sayenizde kendinize şu şekilde nasıl diyeyim, ne, turta mı? Bal kabağı turtası mı oluyor bu? Turta yapabilirsiniz. Bu turtalar size özellik verir. Bunu kesinlikle yapmayı unutmayın. Bakın bu o, her şeyinizi arttırır. Yani oyundaki bütün her şeyinizi arttırır. Saldırı hızı olsun, başka şey olsun, bütün hepsini arttırır. Bu yüzden bunu yapmayı unutmayın. Onun dışında bunlar bildiğimiz duvarlar. Mesela Hallowed Set. Yani Hollow biyomunun şeyleri. Onun dışında çiftçilik yapacaksanız böyle iksir üretmek için onların dikim kutusunu koyar. Yani saksısını verir size. Daha kolay olsun diye. Onun dışında böyle çiçekler var. Çiçek setleri. Bildiğimiz işte bambu bambu böyle şeyler. Bu N P C'mizin en önemli şeyi pumpkin tohumu satması, yani balkabağı tohumu satması. Balkabağı tohumları sayesinde turtanızı yapıyorsunuz. Daha da güçlü oluyorsunuz. Bu N P C'mizde başka bahsedecek bir şeyimiz yok. Bu N P C'mizde bu kadar. Görüşmek üzere.